Merhabalar, ben Lale. elli iki yaşında bir teknoloji firmasında yönetici olarak çalışmaktayım. Kocamdan boşanalı çok uzun zaman olmuştu ve iki çocuğunu da büyüttüğüm için kendimi tamamen işime vermiştim. Yağmurun ofis pencereme vurduğu her zamanki gibi yoğun günlerden biriydi. Katılmam gereken bir sürü toplantı ve yetiştirilmesi gereken bir sürü iş arasında bunaldığım bir gündü. Bu yorucu işler arasında odamda çalışırken kapımda yumuşak bir tıklama sesi duydum. Kapı açıldığında şirketimizde kısa bir süre önce işe başlayan genel müdür Mehmet Bey içeri girmişti. Mehmet uzun boylu, geniş omuzlu, yakışıklı ve kendinden oldukça emin bir tavra sahip bir erkekti. Mehmet genel müdür olmasına rağmen şirketteki herkesle tanışan ve onlarla sıcak ilişkiler kuran bir insandı. Mehmet'e inanılmaz derecede saygı duyuyordum. Hatta o zamanlar kendime itiraf etmekte zorlansam da onu bir erkek olarak oldukça beğeniyordum. Ama neyse ki Mehmet benden daha cesur biriydi. Mehmet odama girer girmez "Lale, akşam tüm planlarını iptal et, birlikte yemeğe çıkacağız. Yönetim kurulu toplantısı için strateji belirlememiz gerekiyor ve bunu ofis ortamında yapmak istemiyorum" dedi. Mehmet sözlerinin ardından yüzünde kocaman bir gülümsemeyle "Akşam altıda seni alırım, birlikte yemek yiyeceğimiz restoranda geçeriz" dedi. Sadece tatbiki diye cevap verebildim. İçimde garip duygular ve arzular oluşmaya başlamıştı. Akşam çıkış saati gelene kadar aklımda toplantıdan çok Mehmet ile baş başa bir yemek ve sonrası ile ilgili bir sürü hayal oluşmuştu. Bir genç kızın ilk randevusu gibi heyecana sahiptim. Mehmet'e karşı içimde bir türlü önleyemediğim duygular ve arzular her an artarak büyüyordu. Akşam altı olunca ceketimi ve çantamı alarak Mehmet'in odasına doğru ilerlerken koridorda karşılaştık. Mehmet, "Ben de sana geliyordum çıkalım diye ama görüyorum ki sen benden önce davranmışsın" dedi. Her zamanki gibi yüzünde çekiciliğine çekicilik katan o gülümsemesiyle aklımı başımdan almıştı. Mehmet beni hiç aklıma gelmeyecek şık bir İtalyan restoranına götürmüştü. Sıcak ışıkları ve sessiz ortamıyla restoranı çok beğenmiştim. Mehmet oturmam için sandalyemi çekmişti. Bu eski moda jest beni şaşırtsa da çok hoşuma gitmişti. Yemeğe işle başlasak da zaman geçtikçe daha özel konular hakkında konuşmaya başlamıştık.
Mehmet, ergenlik çağındaki kızlarından, yelken sevgisinden ve uzun bir hastalığın ardından kaybettiği eşini bana anlattı. Mehmet'in bu açık sözleri ve sohbeti benim de ona karşı açık olmamı sağlamıştı. Ben de Mehmet'e annelik ve kariyeri bir arada yürütmenin zorluğundan ve boşanma sürecimden bahsettim. Gece ilerledikçe birbirimize daha da yakınlaşmıştık. Kakalarımız her bir şarap kadehiyle daha da özgür kalmıştı. Mehmet'in gözlerinin bana kenetlenmesi ve hayallerimi sorarken sesinin tınısı aklımı başımdan almaya yetiyordu. Uzun zaman olmuştu bir erkek tarafından böyle süzülmeyeli. İstemsiz bir şekilde gururum okşanmıştı ve ben de tüm benliğimle Mehmet'e daha yakın olmak istiyordum. Artık aynı iş yerinde çalışan ast-üst ilişkisinden çıkıp romantik bir yemekte olan bir kadın ve bir erkek gibiydik. Restoranda çıktığımızda yağmur yağmaya başlamıştı. Sokak lambaları ıslak kaldırımlarda bir ışık hüzmesi oluşturmuştu. Mehmet yağmurdan korumak için beni şemsiyenin altına çekmişti. Birlikte arabaya doğru yürüdük. Arabaya vardığımızda teşekkür etmek için Mehmet'e doğru döndüm. Ancak genç bir kadın gibi heyecandan kelimeler boğazıma düğümlenmişti. Mehmet'in gözlerindeki sıcaklık yerini daha derin, daha yoğun bir şeye bırakmıştı. Lale diye sözlerine başladı Mehmet. Sesi her zamanki gibi aklımı başımdan alan bir tondaydı. Bu gece bana unuttuğum çok şeyi hatırlattığın için teşekkür ederim dedi. Ve hemen ardından ellerimden tutunca refleks olarak kendimi ona doğru bıraktım. Mehmet de bu hareketime karşılık olarak belimden tutarak beni kendine çekti. Gece uzun zamandır devam ettiği gibi romantik bir birleşmeyle aramızdaki dile gelmeyen tutkuları ortaya çıkarmıştı. Birlikte benim evime doğru arabayla yola koyulduk. Evim restoranda çok uzak değildi, on dakikalık bir mesafedeydi. Yol boyunca hiç konuşmadık, sadece bir an bile Mehmet'in elini bırakmadan başımı omzuna kurmuştum. Evimin önünde durduğumuza Mehmet'e kahve içmek için yukarı gelip gelmeyeceğini sordum. Çok mutlu olurum diye cevap verdi Mehmet. Birlikte arabayı park edip asansör ile daireme doğru çıkmaya başladık. Asansörde yine birbirimize yakınlaşmıştık. Eve girdiğimizde hiçbir şey söylemeden sadece Mehmet'in elini tutup yatak odasına doğru gelmesini sağladım.
O gece aramızdaki tüm duvarları ve sınırları ortadan kaldırmıştık. Birbirimizi daha yakından tanıdığım muhteşem günlerin başlangıcı o güzel gece ile başlamıştı. Ama maalesef her şey bundan sonra çok güzel gitmedi. Sonraki haftalar bir fırtına gibiydi. İlişkimiz bir fırtına gibi muhteşem ve hızlı ilerken iş yerimizin anlamsız politikaları bizi zorluyordu. Mehmet ile aramızdaki bağ her geçen gün daha da artıyordu. Toplantılar arasında çaldığımız küçük anlar yıllardır eksikliğini duyduğumuz özlemlerle doluydu. Mehmet ile iş dışında birçok ortak noktamız vardı. Bu da onunla çok güzel ve özel anlar yaşamamızı sağlıyordu. İş yerinin saçma ofis politikaları, üzerlerimizde kara bir bulut gibi dolaşıyordu. Mehmet ile ilişkime iş yerindekilerin bakışı beni çok korkutuyordu. Tüm başarılarımın görmezden gelineceği ya da bunun Mehmet ve beni kötülemek için kullanılmasından çok korkuyordum. Nitekim de korktuğum başıma geldi. Dönüm noktası, oldukça tartışmalı bir yönetim kurulu toplantısında yaşandı. Mehmet, benim savunduğum bir teklifi ateşli bir şekilde savunmuştu. Sözleri, odadaki her türlü şüpheyi ortadan kaldıracak kadar güçlüydü. Ama insanlar fikrimin doğrulduğundan çok Mehmet ile birlikte olmamdan dolayı Mehmet'in beni desteklendiğini söylüyorlardı. Bu durum beni çok üzmüştü. Toplantıdan sonra Mehmet'in ofisinde bir araya geldik. Mehmet her zamanki ses tonuyla insanların ne dediğini boş ver, söylediklerin doğruydu. Ayrıca kimsenin mutluluğumuzu elimizden almasına asla izin vermem dedi. Bu sözler beni çok mutlu etmişti. O an iş yerinde olduğuma aldırmadan Mehmet'e sokuldum. Hiçbir şeye aldırmadan Mehmet ile daha da yakınlaştım. Bu deneyim hayatı yaşadığım en uçuk deneyimlerden biriydi. Sonraki günlerde Mehmet ile sık sık hafta sonları baş başa romantik anları yaşamak için küçük seyahatler yaptık. Mehmet ile hayatın başarılarının veya ödüllerinin en büyüğünün sevginin getirdiği mutluluk olduğunu öğrenmiştim. İş yerinde yaşamış olduğum tüm zorluklara rağmen Mehmet'in sahiplenici erkekliği ve bana yaşattığı doyumsuz duygular ile elli iki yaşında aşkı ve tutkuyu tüm benliğimle hissederek yaşamıştım.